Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün turna avına geldik. Oltanın ucunda bir tane sahte kaşık var. Onun üstünde de çelik misina var. Şimdi şansımızı deneyeceğiz. Hava biraz soğuk. Bakalım olacak mı? Evet, şimdi attık sahtemizi, bakalım. Ufak ufak vuruşlar var ama henüz gelen yok. Burada perch de var. Belki perch alırız. Nasip. Aha, vurdu bir tane. Bir tane vurdu. Yok, almadı. Almadı. Bu ne? Bir şey tuttum. Subhanallah. Bu ne lan? Oo, turnadan daha verimli bir yer. Sazan boylu tuttum. Harikayım ben. Harika. Buna daha çok sevindim. Kapat. Şimdi burada ufak ufak vuruşlar aldık da balığı bulamadık. Birazcık yer değiştirelim. Karşılara falan gideceğiz. Rastgele. Şimdi yeni yerimize geldik. Şöyle. Burası gölün başlangıcı mı veya sonu? Ben başlangıçla son aynı mantıktır yani gölde. Biraz önce bir vuruş aldık ama sonuç yok. Devam. Olacak. Burada bir şey var. Ama altı bataklık ve çok taş, takılma ihtimali de var. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Burada yayın da var bu arada. Belki yayın tutar. Şimdi olta devir teslimi yaptım. Allah, ne yaptın? Evet, kardeşime verdim. Kardeşim bir şeyler dendi. Topla bakayım oltayı. Topla topla, çek. Dur. At. Bakalım. At. Kızım niye, ne yaptın sen? Dur bakayım. Evet, uzun uğraşlar sonucunda nasıl atması gerektiğini öğrettim. Yap bakayım bir daha. Heh. Şimdi at. İyi iyi. Kapat. <laughs> Hadi çek. Çek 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 çek. Kaşıkta aksiyon vermenize gerek yok. Zaten yaralı balık taklidi yapıyor. Turnanın da en sevdiği. Yavaş. Tamam, çıktı suyun üstüne. Dur, hiç dolama. O kadar misine boşluk bırakıp atalım bakalım. At bakayım. Evet, nasibimizi bulamadık ama olsun. Denemeye devam. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize rastgele.